Biraz beyaz oldu. Sonra
Oğlum madem o kadar pislik olduğunu biliyorsun ya.
sen yıkatırmanı istiyorum.
Dur biraz sabun üstünde kalsın. Ondan sonra Var var, onu en son yaparız biraz.
Şey vardı, kese vardı. He. Masaj da yapacak mı bu?
Yapacağım, yapacağım. O beklesin biraz.
Krem gibi bembeyaz oldu.
<laughs> İşi vaçi var haziftek.
Yüzü en son.
<laughs>
Yüzüne büyük bir operasyon yapacağım. Bak bak.
هذا كله كير عذا منك.
Çık hele sen, kaldır kollarını sen.
<coughs> Abu Ali anasını doğduğundan beri yıkamamış.
Baba dayı en son yıkatırdıktan beri iki üç kere saçımı keserek yaptım.
O zaman okula gittin mi? Dedi mi sana öğretmen kim yıkadı seni?
Emin. بحياتك انت ما غسلتي.
Çünkü o kadar şeydir.
شو صح الدنيا قاعد يطلع منه.
Da, da, da. Da,
Emin.
Da عروض ده الكوب يصير أسود. لسه ما ضربتوا ليفة ها؟ هذا بس بيدي لسه.
الليفة الطويلة ذيك تحك.
يما.
يا ولد يا إبراهيم يا ولد. ايش ولا شيء. İstersen şeyi aç, şofbeni aç, üstüne dök.
Hayır, şofben daha iyi.
ايه جبنا.
Ben şofbeni aç daha iyi.
Bekle. Senin işin değil bu. Bu senin işin değil.
Al kızım, çek böyle onları. Telefona bak, telefonu düşürme ha. İyi tut.
Bak. Otur, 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 otur.
Evet. Telefonu düşürme ha.
İbo, pislik çıkıyor lan. Dali denu. Bak, bak, bak. Görüyorsun? Ay tabii, şerefsiz.
Sen yıka.
Yıkayacağım, bekle. Daha değil, dur, daha bitmedi bak. Bak, kollarını görüyorsun. Hep sivilce gibi bir şey olmuş. Niye? Lütfen. Kaldır kafanı biraz. Köpük gelecek. Hı. Bekle. Bekle, dur. Hiç oynatma kendini.
O harca.
Nerede bu şamp? Şey nerede?
Dolapta.
Abo, nasıl temizleyeceğim seni şimdi? Gör bak burada.
Hayır, hem bundan yap hem de üstüne şampiyon.
Şampuan olmaz lan deli.
Yani
Sen ver elini bakayım bana.
Niye fazla acıtmıyor?
Dur.
Beyaz oldu vallahi.
Bak.
Beyaz oldu.
Dur daha bir şey değil. Hı. Biraz da şimdi köpük katarız.
Su sıcaktır ama iyi.
Yok yok da ne sıcağı sende.
Dayı tavuğa benzedim, pişmiş tavuk.
Yeter. Dur daha ne pişmesi? Ya ben seni pişirmedim, sen bekle.
Daha da sıcaklaştıracağım.
Hı?
Daha da sıcaklaştıracağım.
O en son, en sıcak en sonda, şimdi değil.
Abim de senin gibi yıkıyor.
Seni.
Ama kollarımı böyle yapmıyor ha. Ayaklarımı elindekiler yapıyor.
Elif. Dur. Dur seni başlıyorum.
Eller nasıl?
Dur ellerini en son. Önce sırtın.
Şimdi ta yumurtaya benzeyecek.
Var, böyle dur ha. Şimdi ben beyaz yapacağım seni, yarın kızlar sana diyecek. Sen ne kadar beyaz olmuşsun bugün diyecekler.
Ay dayı boynum gitti.
Dur bir şey olmaz. İdare et 2 dakika. Dur fazla yapmayacağım.
Burayı yapma dayı.
Tamam fazla yapmayacağım.
Ağrıyor.
Fazla yapmayacağım burayı. Heh. Şimdi sıra bu tarafta. Dur.
Dayı.
Ama ağrıyacak mecbur çünkü senin temizlenmen lazım. Kaldır kaldır kollarını kaldır.
Gerçeği diyorum dayı. Bizim aileden hiç kimse böyle sert yapmıyor.
Onlar seni yıkamasını bilmiyor. Şerefsiz. Hiç yıkanmadın mı sen?
Gittikten belli fazla yıkanmadım.
Bir kere yıkandı.
2-3 kere saçımı keserken yıkandım. Normal yıkanmadım.
Senin saçın kestin mi?
Ver ver kollarını ver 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 ver.
Vallahi dayı bu beyaz köpükler kahverengiye dönüştü.
Niye?
Kirli.
Pisten.
Hı?
Pisten.
Pislikten değil mi? Madem o kadar pis olduğunu biliyorsun. Hı? Niye duşa girmiyorsun?
Tek başıma yapamıyorum. Babam bir de böyle sert yapmıyor.
Ben vallahi kendim yıkandım.
Dur. Dur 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 sen dur böyle, sen düz tut. Ellerin tertemiz olacak birazdan.
Dayı bir sana bir şey göstereyim hele bekle.
Yok yok gördüm gördüm.
Bak görüyor musun?
Tamam bir şey olmaz.
Pislikten yırtık gibi.
Pislikten değil mi? Yani biliyorsun pislik olduğunu.
Bak bu elim de böyle.
Yani pislik olduğunu biliyorsun. Değil mi?
Ay. Çekiyor.
Kaldır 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 boynunu kaldır boynunu. Dur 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 dur. Hızlı yapmıyorum daha sıkmıyorum ha. Sıksan var ya sen ölürsün. Dur dur dur. Hı.
Dayı sen olmadan olmuyor.
Bakayım hele.
Biraz He biraz.
Biraz daha istiyor. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Bana dön bana bana. Heh. Dur böyle.
Efendim.
Videoya çekiyorlar seni ha. Rezil edecekler seni, internete atacaklar.
Yok. Vallahi atacağım. Ben de sana telefonda bir şey göstereceğim. Şey hele bu ayin neydi? Yapmış. Adına kara koydular.
Kokarcayı yıkıyorlar.
Yemin ederim var ya kokarca pislik yuvası olmuş. Bir daha
Dayı ben sana telefonda bir şey göstereceğim.
haftada bir kere banyo yapman lazım.
İki haftada bir yapıyor.
Tamam.
Sen olduğunu anlayacağım.
Ben yokum ben. Ben her zaman yokum. Ben yarın Urfa'ya dönerim.
Geri gel.
5 ay sonra da gelirim.
5 ay.
Niye?
Sen gel.
Hı?
Gel beni yıkarsın ya.
Dur. Seni yıkayacağım, sen bekle. Gel şimdi. Tut. Otur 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 otur. Dön bana. Dön bana dön dön dön. Dön. Ver ayaklarını. Kaldır bir tanesini.
En siyah olan buraları.
Niye buraları?
Şimdi kokarcayı yıkatıyorlar.
He?
Hem güneşten hem de pis olduklar. Pislikten.
<laughs>
Dayı bak buraları beyaz olmaya başladı.
Olmaya başladı değil, oldu oldu.
Abi buraları Kokarcayı da yıkattırıyor. Dayı orayı fazla yakma, gıdıklanıyor.
Dur. Gel. Ver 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 ver.
Biraz zaten önce yıkatmadım. Buralarım biraz beyazdı.
Dayı.
Efendim.
Sandalyene gideceksin ya.
He.
İnşallah içilmezsin. Döndüğün anda bu pislik yuvaya dönüşüyor.
Bu mu?
He.
Yok artık pislik olmayacak. Haftada bir kere yıkanacak. Yıkanıp beni ondan sonra görüntülü alacak, tamam mı?
Gel.
O zaman öbür pazartesi.
Dur dur, yüzünü şöyle yap. Kaldır kaldır yüzünü. Dur. Yavaş yapıyorum, dur. Hı.
Dayı Allah için şampiyonlar yapamıyor.
Dur dur, yapacağım, onu da yapacağım en sonu. O en son o, çünkü senin yüzünü. Dur dur, kapat kapat gözlerini.
Dayı ya. Dayı Yasemin'e dönüş.
Dur dur. Açma açma aç, gözünü açma. Açarsan yanarsın.
Ay dayı Yasemin'e dönüştürme bana. O taşlar yaptığı gibi yapma.
Suyun soğuk olmuş.
Dayı. Dayı.
Efendim.
Bir tane senden taşana yüzünü yaptı. Çizilmiş kıpkırmızı oldu.
Kim?
Yasemin.
Yasemin. Ayak taşı var ya, onların yüzünü yakmış temiz olsun diye.
İbo. İbo pislik yuvasın İbo.
İbo'yu ondan yapsan hiçbir zarar gelmez.
Emine.
Dayı hadi.
ليفا بدع الليفه شلون صارت؟
Dayı.
رزلته.
Dayı. Dayı.
ما يكتفي.
يما يا ولي عذبك حزنك والشغل.
حد بوجهه دعكته له.
بالله جلد ولدي صار أبيض الشعر.
دعجي دعجي تون يدين وشلونهن؟ يدين وتون من السو زرق.
ما يغسل محمد.
İzin bırakmıyor.
يخش بالحمام يقص أبو راسه ويشرب عليه مي ويودعونه شعره يطلع.
خوش.
Gidin gece.
Kalk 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 ayağa kalk ayağa.
Dayı ellerim yanmaya başladı şuralara.
Niye? Temiz oldu diye.
Şeydir.
Pislik gitti diye.
Yaradır kopardım diye. Pislikten yara oldu, kopardım abi.
Dayı bu parmak arasına bak. Yara için simsiyah olmuş.
Nerede? Yara mı kaldı? Yarayı bile temizledim onu. Nerede?
Şeydir, kirlilikten.
Dur şampuanı bulayım. Biraz temiz kol.
Şimdi
Dur dur, silme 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 silme. Silme.
baba.
Nasıl beğendin mi?
Bir şey olmaz.
Dayı oturayım.
Bu Yusuf abin galiba.
Oturma.
Dayı bu kimin?
Tut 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 tut. Tut yüzünü. Ha?
Ay.
Şimdi saçını yapıyorlar.
Hı.
Eli.
Ne?
Yeter yeter.
Yeter yeter. Yeter Elif yeter.
Yasemin.
Otur.
Acaba şeydir.
Hı.
Neydi?
Kaldır kafanı, kaldır kafanı, kaldır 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 kaldır.
Bırak okula yaptım neyle?
Şimdi beni kovdular ama çekmiyorum.
İnşallah.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun böyle? Tık tık tık.
Bilmiyorum.
İbo zaten çekmiyorum, babaya telefonu verdi.
Kaldır kaldır kafanı kaldır, görmüyor musun yüzünü?
Tamam.
Tükürme tükürme.
Tükürmüyorum ki.
Dur şerefsiz.
Hep böyle oynuyor.
Şerefsiz dur şerefsiz. Kalk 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 kalk.
Dayı bu poposunu ya.
Dayı bekle kulak böyle yapayım içine bak.
Dur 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 dur. Namusuma tertemiz oldun ha.